Ee, Filiz Hanım, baştan istemiyorum dedikten sonra ben ne kadar şöyle diyeyim, ben ne kadar kendimi hırpalasam da parçalasam da karşında benim şöyle diyeyim, duygularım sabit ama Filiz Hanım'ın duyguları bana gelince sabit olmuyor. O zaman ne yaptım ben kendi ben kendimi yemek zorunda kaldım. Parçalamak zorunda kaldım. Bunu bir seven erkek yapar, sevmeyen erkek yapsın. Der ki ya siktir et, dünyada bana karı mı yok der.
Aa! Aman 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 aman. Ne biçim kelimeler onlar?
Ha derler, ya derler.
Hemen özür dile.
Ama ben se- seviyorum bakın.
Hemen özür dile. Bak ağzından kötü
Ben Canan Hanım
Ağzımdan kaçtı,
kelimeler.
için demiyorum.
ağzımdan kaçtı de.
Ben Canan Hanım için demedim. Ben Canan Hanım için demedim.
Ya demedin de milyonların önünde küfür ediyorsun. Burada küfür edemezsin.
Bakın ben Canan Hanım, ben Canan Hanım'dan özür diliyorum.
Canım benim, Canan için deme.
Ama ben Canan Hanım'a demedim.
Özür dilerim, özür dilerim de.
Bak sen beni anlamıyorsun. Sen şu anda milyonlar önünde konuşuyorsun. Küfür edemeyiz. Böyle bir şey yok.
Ben küfür... Tamam ben Canan Hanım'dan özür dilerim.
Ya milyonlardan dile
Dilemedi değil.
Bizi izleyenlerden de
ekrana.
E şu ben sizden özür dilerim.
özür dilerim de.
Bir hatam olduysa tekrar ben sizden özür dilerim.
Tamam, özür dilerim, tamam. Bravo.